Rüyada maydanoz görmek ne anlama gelir? Rüyada görülen maydanoz genelde rızık olarak yorumlanır. Hayırlı bol kazanç demektir. Maydanoz her nasıl olursa olsun hayra yorumlanır. Yeşil maydanoz demeti görülmesi ise o yıl bolluk ve bereket olacağına alamettir. Maydanoz yemek ise rüyada ailenizi geçindirmek ve malınızın bereketini artırmak için çok çalışmanız gerekeceğini işarettir. Pişmiş maydanoz sıhhat ve bedenin afiyetine, hasta için şifa bulmaya işarettir. Rüyada maydanoz fidesi servet ve hayır olarak yorumlanır. Bir kişinin elinde maydanoz görmesi hayra delalet eder. Sararmış ve solmuş maydanoz hafif bir hastalığa işarettir. Maydanoz bahçesi görmek ise mutlu bir hayat anlamına gelmektedir. Pişmiş maydanoz görmek sağlığa, hasta için şifaya, çiğ maydanoz yemek eşinden hayır göreceğini işarettir. Hamileyken maydanoz görmek ise sağlıklı, başarılı ve mutlu bir hayatınız olacak demektir. Pazarda maydanoz görmek ise her zaman, her surette hayra işarettir. Maydanoz toplamak ise şeref ve büyüklük kazanacağınız alamettir. Rüyada maydanoz almak ise herhangi bir şeye rıza göstereceğinize ya da herhangi bir hedefinize ulaşacağınıza işarettir. Rüyada maydanoz sapı görmek ise sağlığa birçok faydası bulunan maydanoz sapı görülmesi rahatlık, genişlik ve sağlık olarak yorumlanır. Maydanoz yetiştirmek ise hayır işler yapacağınıza ve ömrünüzün uzun olacağına da alamettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.